Selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ay, pardon, sürpriz olacak orası. Bugün sizlerle birlikte bu yeri göstereceğim sizlere. O zaman geçelim. Şunları bir yerlerine koyayım. Bakmayın siz şu anlık. Şu anlık bakmayın yani. Sonra hep bakabilirsiniz. İlk önce buradan başlayalım. Şimdi burada ben genellikle böyle ev eşyaları falan satmak istedim. Ev süsleri falan. Burada böyle bir ev süsümüz var. Işık değil bu arada. Burada böyle bir tembel hayvanımız var. Altında da tembel hayvanlı yastıklar var. Onun altında da karpuzlu yastıklar var. Onun altında da böyle normal yastıklar var. Sonra burada da normal böyle yastıklar var. Ben bu yastığı çok seviyorum. Bu da böyle tüy çıkaran bir tüy çıkaran bu değil. İkisi de tüy çıkarıyor bu. Evet, o da tüy çıkarıyor. Ben bu yastığı çok seviyorum. Bu da böyle yerde oturmalık bir minder. Hatta şöyle göstereyim size. Bebeklerden alayım bir tane. Böyle oturuyor. Böyle bir şey. Bu arada arkadaşlar detaylı anlatıyorum. Yani videoyu atlamadan izleyin. Bu arada arkadaşlar beni takip ederseniz ve arkadaşlarınıza gönderirseniz ve yorum yaparsanız Toca Boca ile ilgili hepsini okuyup çekeceğim arkadaşlar. Bana güvenin. Arkadaşlar bu arada isim yazma videoma sadece Zeynep ismini yazmış. Zeynep'ciğim çok teşekkür ediyorum. Eğer beni takip etmiyorsan takip etmeni tavsiye ederim. Sonra burada böyle kuğu var. Kuğulu bir koyma şeyi. Burada böyle bir şey var. Oyuncak bir şey yani. Koyma bir şey.
Burada da böyle yosun tarzı bir şeyler var. Burada böyle balıklar falan var. Çok güzel. Bu iki tane normal balık. Bu da hamsi. Burada böyle bir kavanoz var. Burada deniz kabuğu var. Burada bir elmamız var. Burada deniz kızımız var. El yapımı. Burada da böyle bir şey var. İsmini bilmiyorum. Deniz kızı kuyruğu. Bu da böyle şey için. Duman yapmak için. Bu ne be? Bu da böyle bir şey işte, süs. Bu da süs ve yine bu da süs. Geldik çiçeklerin olduğu yere. Bu arada arkadaşlar tavandaki şu açtığım şey satılıyor yani. Satışta. Burada böyle bol bol çiçek var. Hatta burada da çiçek var. Çiçek yeri. Burada tabii ki de çöp kovası var. Burada eğer insanların karnı falan acıkırsa diye yemek dükkanımız da var. Yemek alabilirler yani. Geldik böyle pastanemize. Pastanemiz böyle. Pastaneden bir şey aldıktan sonra bu arada arkadaşlar bu mağazanın ödemesini burada yapıyorsunuz. Öyle söyleyeyim yani. Buradaki ablamız da böyle. Burada bir bilgisayar, kart okutma cihazı falan var. Burada ekmekler var. Baget ekmek. Böyle bir pastamız var. Böyle bir pastamız var. Böyle bir pastamız var. Ve böyle bir pastamız var. Şu oda en sevdiğim odalardan bir tanesi olabilir. Çok seviyorum o odayı. Bu arada arkadaşlar bende Toca Boca internetsiz oynanıyor bazen. Burada böyle poşetimiz var. Burada da pastalar var. Yine şekerler, dondurmalar. Bir şeyde kapta dondurma ve pakette dondurma. Açıyorum, açtım. Burada da bu ablamızın yatabileceği bir odası var. Çünkü sabahın saat Gece yarısı 12'de geliyor, burada yatıyor. Burada böyle şapkası ve kıyafetleri falan var. Şu an mesela üstünü değiştirelim. Bunu giysin mesela. Şapka yakışıyor mu? Tamam, şapkasını da taksın. Çok uğraşmak istemedim açıkçası. Çünkü daha önce kıyafetler yoktu yani. Videoyu çekmeden önce aceleyle almıştım. O open, açık, kapalı, açık, kapalı. Şu an ama açık. Evet arkadaşlar, benim evim bu şekilde. Yani bir mağaza yerim bu şekilde. O zaman hoşçakalın. Oy, kapatmadım ya. Hoşçakalın.